Doldururuz biz. Ne güzel bu çiçek, ne güzel. Ay ne güzel, nay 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 nay. Ay ne güzel, nay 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 nay. Ay nay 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 nay. Ay nay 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 nay. Ne güzel bu çiçekler, ne güzel, ne güzel, ne güzel, ne güzel. Pırıl gibi açmışlar, gök gibi parlamışlar. Ne güzel bir çiçek bu. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Ne güzel bu çiçek. Nay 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 nay. Bir güneş gibi parlıyor. Ay ne güzel parlıyor. Bir de üstüne binsem ne güzel göklerde uçarım. Ama sonra yere dökülür yaprakları. Üzülürüz, üzülürüz, ağlarız. Ay, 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 ay. Ne güzel bu çiçek. Ay ne güzel bu çiçek. Ne güzel bu çiçek. Ay ne güzel bu çiçek. Ay ay. <laughs>
Şimdi yeni bölüm diyor.
Evet, şimdi de bir tane daha onun partını izleyeceğiz. O mor çiçek. Dedik. Sen dur. Gel buraya. Bunun içine git. Ah. Ah. Ay, hala gülümsüyor. Dur azıcık daha sulayayım da daha çok açılsın. Aa, niye açılmıyor? Çok kapkara olmuş. Ay yoksa çok mu suladım? Eyvah eyvah. Ay ben ne yaptım buraya? Ay ben ne yaptım? Ay kafamı hiç yetmemiş bu. Şimdi ben ne yapacağım? İlk kez gördüğüm bir tane güzel bir mor çiçeği ben mahvettim. Anneme mi çağırsam yoksa? Anne neredesin? Ay unutmuşum ya. Evet ben bugün kendim evde kalıyorum. Ay bugün okulum tatil ve annemin okulu var. Ne kötü. Şimdi ben ne yapacağım şu çiçekle? Sarı sararmış böyle. Ve ölmüş. Öf. Belki azıcık güneş ışını lazım. Hep odama koymuşum. Zaten odam kapkaranlık. Hemen gidip bir güneş alayım. Güneş de ta oraya yap yapmış. Azıcık onu götüreyim. O güneşe. Şurası çok güzel bir güneşlik. Açılsın orada güzelce.
Ay canlandı.
Aa. Ondan sonra gülüyor. Ama gözü yok onun. Sadece sevinmiş gülüyor. Bir de azıcık yıkayayım. Ah! Ah, bu yılan değil. Gerçek bu. Yay! Yılan gerçek oldu. Allah'ım teşekkür ederim. Nay nay. Ne güzel bu.
Mehmet mi oynuyor topu topu?
<laughs> Ay, yaprakları açılmış.
Yok yok o yok kız.
Gir içeri yapraklar. Niye gitmiyorsunuz yukarı?
O ne reklam o internetten mi?
Bizim maça mı gitti?
Bravo. Bravo.